Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Bugünkü okumalarımıza devam ediyoruz. Bizleri tekrar buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Okumalara geçmeden önce bugünlerde gündemde olan bir mevzuya değinmeden geçemeyeceğim. Cenab-ı Allah bu dünyada her şeyin karşılığını veriyor. Bakınız, FETÖ kumpası ile Milliyetçi Hareket Partisi'ne değişik oyunlar ve tezgahlar uygulayan insanlar bizleri, Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücüleri kamplara ayıranlar, yine kendi dilleriyle, kendi ağızlarıyla bize yaptıklarının karşılığını buluyorlar. Allah'ın sopası yok. İşte Allah böyle yapar. Alma mazlumun ahını, çıkar kütür kütür. Gerçi bizler mazlum değiliz. Hak bildiğimiz davada dosdoğru yürüyen insanlarız. Onun için Cenab-ı Hak devamlı, yani hakkın yanında olduğunu biz biliyoruz. Allah var, gam yok diyoruz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal hafızası içerisinde kriz çözen hamleleri ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş süreci konulu bu konuyu daha önceden ben yazmıştım. Ruhi hocamızdan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Başdanışmanı ve Osmaniye Milletvekilimiz, yirmi beşinci yirmi altıncı dönem Osmaniye Milletvekilimiz Ruhi Ersoy, Sayın Ruhi Ersoy hocamızın yazmış olduğu bu makaleyi sizlerle paylaşmak istedim. Nerede kalmıştık birinci bölümünde? bin dokuz yüz seksen darbesi gerçekleşiyor. Darbe sonrası siyasi partiler kapatılarak siyasetçiler cezaevlerine gönderiliyordu. Alparslan Türkeş, okumamıza devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alparslan Türkeş yaklaşık beş yıl cezaevinde kalmış. Bu sırada Muhafazakar Parti ile yeni bir süreç başlamış. Devamında Milliyetçi Çalışma Partisi'ne dönüşüm gerçekleşmiştir. Yani Muhafazakar Parti, Çınar Partisi diyor vardı. Hatırlamak açısından diyorum. Ee, sonra Milliyetçi Çalışma Partisi'ne dönüştü.
Milliyetçi Çalışma Partisi bin dokuz yüz seksen beş yılında cezaevinden çıktıktan sonra rahmetli başbuğumuz bin dokuz yüz seksen yedi referandumu ile yasakların kalkması sonucu Milliyetçi Çalışma Partisi'ne genel başkan olmuştur. Bu değişim ve dönüşümler doksanlı yılların başında ikinci kez siyaset sahnesinde yerini alan Milliyetçi Hareket Partisi adı altında son bulmuştur. Tekrar Milliyetçi Hareket Partisi adı altında faaliyete devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihi süreci hakkında geniş bilgi için diyor kitaplarda kaynakları veriyor yani burada Ruhi hocamız. Alparslan Türkeş tesis ettiği doktrinal yapı ve karizmatik liderlik prensibi çerçevesinde parti liderliğinin yanı sıra Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk siyaset hayatındaki kalıcılığının ikinci ayağını kurumsal söylemin gerçekleştirilmesi oluşturmaktadır. Seçim dönemlerinde bu söylemin reel politik dengelerle örtüşen temel dayanakları sebep-sonuç ilişkileri çerçevesinde kuvvetli ve milli değerlerin çizilmiş olduğu hassas sınırlar içerisinde Türk halkına izah edebilme kapasitesi ise kurumsal devamlılığın temini için olmazsa olmaz kıstaslar olup Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk siyasetindeki etkinliği çerçevesinde doğrulabilecek parametrelerdir. Uzlaşı ve milli irade prensipleri bu kurumsal söylem çerçevesinde her seçim dönemi bağımsız değişkenlere göre revize edilerek hem millete hem de diğer siyasi partilere sunulmaktadır. Kilit parti ya da oyun kurucu aktör olarak değerlendirebileceğimiz bu pozisyonda Milliyetçi Hareket Partisi bugüne kadar pek çok kritik dönüşüm ve yönlendirici konumunda olmuştur. Türkiye'nin geçmiş dönemde siyasi tarihine bakıldığında hukuki boşluktan veya farklı nedenlerden dolayı ortaya çıkıp krize dönüşen, devletin işleyişini zedeleyen, aynı zamanda yasama ve yürütmenin çözüm üretemediği pek çok dönem karşımıza çıkmaktadır.
Kriz dönemi adını verebileceğimiz bu zamanların geride bırakılmasında ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal söyleminin ve bu söylemin iki değişmez bileşeni olan uzlaşı ve milli iradenin etkisi görülebilir. Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde M H P'nin tutumu. Milliyetçiliğin genel tabiatı itibarıyla millete ve onun iradesinin yek vücut olarak temsil edildiği organizma olan devlete verdiği önem toplumsal değerlerin en üst mertebesindedir. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin devlete verdiği önem diyor. En üst mertebededir. Önce devletimiz ve milletimiz, liderimiz Devlet Bahçeli'nin de yaptığı budur bugün için. Önce devlet olmazsa olmazımız. Ve milletin bekası, toplumun menfaatleri, parti menfaatlerinin üstünde gelmesidir. Efendim devam ediyoruz. Devlet ve millet kavramları birbirinin bekasını temin eden ve birbirleriyle hemhal olmuş bir bütünün iki eşit parçası olarak ele alınır. Bu iki kavramın ahengi ise Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasi ihtirastan uzak olarak millet iradesinin devlet idare etmesini sağlamaya yönelik bir siyasi, yani devlet idare etmesini sağlamaya yönelik bir siyaset izlemesine imkan vermektedir. Devlet idaresinin bir liyakat işi olmasının yanı sıra bu ehliyetin millet tarafından tasdiki de Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı seçiminden ana hareket noktasını belirtmektedir. Pek çok örnekte sabittir ki böylesine önemli bir makamın seçimi hususunda M H P'nin politikaları kendi özgül ağırlığı çerçevesinde ve tabiatın uygun bir seyrinde tekerrür etmiştir. M H P'nin kurulmasında on beş yıl kadar önce Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurulmasını Türkiye'nin pek çok Türkiye'nin çok partili siyasi hayata geçmesinin ardından on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yapılan ikinci milletvekili seçimlerinde iktidar değişikliği yaşanmış, yirmi yedi yıldır iktidarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi muhalefete geçmiştir.
Bölgesel seçim sistemi sisteminde bir bölgede fazla oyu alan o seçim bölgesinin tüm milletvekilini alır prensibi doğrultusunda ezici bir çoğunlukla iktidara gelen Demokrat Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi sandalyesinin yüzde seksen beş nokta ikisini elde ederken meclisteki siyasi parti sayısı da ikiden üçe çıkmıştır. bin dokuz yüz elli seçimlerinde itibariyle İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığı dönemi sona ermiştir. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz elli tarihinde yapılan seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Celal Bayar seçilmiştir. Bu noktaya kadar gelinen süreçte devlet idaresinin en üst makamı olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde meclis halkın iradesini devletin en üst makamına taşımış, fakat bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın sonraki süreçte Cumhurbaşkanı seçimlerinin çoğunlukla sancılı bir siyasi gerilim ortamı oluşturulmuştur. Türk demokrasisi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta askeri darbeyle göreve gelmiş, milli irade desteğinden yoksun ilk Cumhurbaşkanıyla yani Cemal Gürsel'le tanışmış. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın ilanından dört buçuk yıl sonra yeniden Cumhurbaşkanlığı seçimine gidilebilmiştir. Dönemin Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay'ın Cumhurbaşkanı adayı yapılması ise Alparslan Türkeş tarafından bir nevi siyasi rüşvet olarak değerlendirilmiştir. Yani Cevdet Sunay'ın Cumhurbaşkanı olması siyasi rüşvet olarak değerlendiren ilk siyasi lider Alparslan Türkeş'tir. Alparslan Türkeş Genelkurmay Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olmasının gelenek haline alacağını endişe duymuş ve bu durumun Türk siyasetinin meşruiyetine gölge düşürebileceğini uyarısında bulunmuş ve bunu ifade etmiştir. Türkeş'in uyarısının anlamı ise ilerleyen dönemlerde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden daha anlaşılır bir hal almış, devletin en tepe noktasını belirtmek için yapılan bu seçimler sürekli krizlerle geçmiştir. Nitekim on üç Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte seçimlerde zor bir sürecin ardından Fahri Korutürk üzerinde anlaşılmıştır. bin dokuz yüz seksen seçimine gelindiğinde ise her Cumhurbaşkanlığı seçiminde olduğu gibi M H P'nin uzlaşı çağrısı yenilenmiştir. Bu çağrı neticesinde Alparslan Türkeş de on Mayıs bin dokuz yüz seksen tarihinde bütün siyasi parti liderlerine hitaben bir mektup kaleme alınmış. Her partinin kendi menfaat doğrultusunda hareket etmesi bir müsbet sonuç ortaya çıkamamıştır.
yirmi üç Mart bin dokuz yüz seksende başlayan beş ay on yedi gün boyunca beş ay on yedi gün boyu sürdürülen Cumhurbaşkanlığı seçim turlarından bir sonuç elde edilememiştir. Bu siyasi kriz ortamında şartların olgunlaşmasını bekleyen askeri junta ise adeta gün doğmuştur. Siyasi partiler bir araya gelmemenin, gelememenin, uzlaşamamanın bedelini kendileri ödedikleri gibi millete de ödetmişlerdir. Daha yeni yeni içselleştirilen demokrasi ise askeri vesayet altında askıya alınmıştır. bin dokuz yüz seksen Cumhurbaşkanlığı seçiminden uzlaşı eksikliği nedeniyle yaşanan on iki Eylül askeri darbesinde de zemin hazırlayan başarısızlık Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal hafızasında önemli bir yere sahiptir. Bir diğer tartışmalı seçim ise otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde gerçekleşmiştir. Uzun tartışmalar ve karşı çıkışlara rağmen Anavatan Partisi Genel Başkanı Turgut Özal, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı olmuştur. Alparslan Türkeş ise Turgut Özal Cumhurbaşkanlığı'nın ilkesel olarak karşı çıkmıştır. Dönemin meclis aritmetiğini ve seçim sonuçlarını ele alan Türkeş'in yapılmasını istediği erken seçim sonrası oluşacak meclisin yeni Cumhurbaşkanını seçmesinin doğru olacağı vurgulanmıştır. Anavatan Partisi'nin bin dokuz yüz seksen yedi seçimlerinde yüzde otuz altı nokta üç almasına rağmen yüzde otuz altı nokta üç almasına rağmen yirmi altı Mart bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde yapılan ilk genel meclis seçimlerinde yüzde yirmi bir nokta sekize düşmesi Alparslan Türkeş'in millet iradesinin en berrak haliyle tecellisi adına koyduğu şerhin en temel sebep olmuştur. Yani rahmetli Başbuğ'un Anavatan Partisi'nden Cumhurbaşkanı seçilmesinin karşı çıkmasının nedeni yüzde otuz altı seksen yedi seçimlerinde, yirmi altı Mart seçimlerinde ise yüzde yirmi bire düşmesi Rahmetli Başbuğ'un ilkesel olarak Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın seçilmesine karşı çıkmıştır diyor. Çok büyük tartışmaların yaşandığı bu seçimlerde meclis pek çok milletvekili tarafından boykot edilmiş, Cumhurbaşkanı sadece ANAP'lı vekillerin katıldığı bir oturumda seçilirken seçimin ardından gelen meşrutiyet tartışmaları ise Alparslan Türkeş'in seçim öncesindeki uyarılarını yeniden hatırlatmıştır. bin dokuz yüz seksen öncesinin siyasi partilerin askeri junta tarafından kapatılmasının ardından Milliyetçi Çalışma Partisi'nin altında teşkilatlanan milliyetçi kadrolar bin dokuz yüz seksen yedi yılında siyasi yasakların kaldırılması referandumu ile birlikte Alparslan Türkeş'in siyasete dönmesi neticesinde yeni bir ivme yakalamıştır. bin dokuz yüz doksan üç yılında Milliyetçi Çalışma Partisi'nin adının tekrar Milliyetçi Hareket Partisi'ne değiştirilmesi bin dokuz yüz seksen öncesinin nerede kalınmış ise oradan devam edileceğinin, yani siyasi yol haritasından tutalım da kurumsal söyleme kadar tüm ilkelerin mevcut modelin politik düzenleme yansıtılacağının en bariz emaresi olmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk siyasetinde Alparslan Türkeş liderliğinde geri döndüğü bin dokuz yüz doksan üç yılı devletin en üst idari makamı olan Cumhurbaşkanlığı için kritik kararların verildiği bir dönüm noktası olmuştur. Turgut Özal'ın ani vefatı sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan Cumhurbaşkanı seçimlerinde çalkantıdan ve krizden uzak yaşanması adına Süleyman Demirel Milliyetçi Hareket Partisi tarafından desteklenmiş ve milli iradenin meclis aritmetiğine akseden kararına bir kez daha riayet edilmiştir. bin dokuz yüz doksanlı yılların ikinci yarısında Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş'in vefatının vermiş olduğu hüzün ile yüzleşmek durumunda kalmış. Fakat bin dokuz yüz doksan yedi kongresinde Devlet Bahçeli'nin parti liderliğindeki etkisi ve kuruluştan itibaren taşıdığı kurumsal söyleme riayet say- sayesinde siyasal ve toplumsal manada teveccüh merkezi olmuştur. Devlet Bahçeli liderliğinde bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde yüzde on sekiz oy alarak elli yedinci hükümette koalisyon ortağı olmuştur.
Alparslan Türkeş liderliğindeki Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyaset, siyasi tavrı Devlet Bahçeli döneminde de devam etmiş. Bunun ilk örneği beş Mayıs iki bin tarihinde gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçiminde görülmüştür. Süleyman Demirel'in görev süresini uzatma girişimleri sonuçsuz kalınca koalisyon ortağı olan Demokrat Parti, D S P, Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyet M H P ve Anavatan Partisi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi Başkanı Ahmet Necdet Sezer üzerinde anlaşmış, muhalefetteki Fazilet Partisi, Doğru Yol Partisi bu anlaşmaya destek vermiştir. Söz konusu seçimde M H P ve lideri Devlet Bahçeli muhalefetin desteğinin önemli olduğunu, desteği gördüklerinde karar verdiklerini belirtmiştir. Diyoruz ve bugünkü okumalarımızı da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal hafızası içerisindeki kriz çözen hamleleri başlığıyla devam eden okumamızı bugün burada bitiriyoruz. Hocamızdan Allah razı olsun diyoruz ve önümüzdeki okumamızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.